Selamlar herkese.
Merhabalar. Evet sevgili dostlar, nasılsınız? Valla bizler iyiyiz çok şükür. Günden güne de iyi olmaya çalışıyoruz. Malum havalar da kötü olmaya başladı. Öncelikle videomuza geçmeden önce abone olup gelirseniz çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet Gökçen, neler yapıyoruz?
Neler yapıyoruz? Değişik fikirlerimiz var. Daha doğrusu değişik işlerimiz var. Yani şöyle söyleyeyim, öncelikle bizi daha önceden izleyen takipçiler biliyorlar. Biz hani bir şeyler arayışındaydık aslında baktığınızda. Ve bunun en sonunu küçükbaş hayvanda bulmuştuk. Sonrasında ya çok kafamızı karıştırdılar. Yani öyle yapın, böyle yapın, şunu yapmayın, bunu yapmayın diye iyi niyetli insanlar tarafından çok şey aldık. Ya bunlardan benim anneannem ve dedem de dahil. Yani İstanbul'a gittiğimizde. Ya biz de büyükbaş hayvana dönmeye karar verdik. Ama büyükbaş hayvana şu şekilde dönmeye karar verdik. Biliyorsunuz yani büyükbaş hayvanlar şu an on beş, yirmi, otuz diye gidiyor yani büyük, büyükbaşlar inekler. Dedem de dedi ki yani madem yapacaksınız o zaman buzağı alın dedi. Dişi buzağı alın dedi. Yavru olarak. Onlara baktık. Fiyatlar aslında baktığınız zaman uygun. Yani büyüklerine göre bayağı, hani bayağı uygun. İnternette çok uyguna satanlar var. Dip fiyatlara, ama bunlar güven vermeyen insanlar. Ya çevremizde var satanlar. Normal fiyatlar. Yani üç dört beş arası yavruların fiyatları. bir bir buçuk aylık sütten hani düşenler. Ama onu da düşündük. Yani istişare ediyoruz Özlem'le, ne yapalım? Çünkü şöyle bir şey var dostlar. Bizi içten bir şekilde takip eden, bilen, bize can yoldaşı olan takipçilerimiz zaten bizim niyetimizi ve videolarda size ne aktarmak istediğimizi biliyorlar. Yani bizim amacımız şu. Bizim öyle, öyle hibe edebileceğimiz Hani biz zengin insanlar değiliz. Yani bizim hibe edebileceğimiz, ya biz bu ineği aldık ya da koyunu aldık. Ya olmadı, bakamadık. Gittik sattık deyip düşük fiyatlara satabileceğimiz, bir edebileceğimiz, hibe edeceğimiz bir durumumuz yok. Yani bizim durumlarımız belli. Hani parasal konudan bahsetmiyorum. Yani bizim zengin bir insan olursunuz. Alırsınız beş tane inek, yapamazsanız hibe parasını verirsiniz geriye. O size koymaz. Ama biz öyle bir durum yapamayız. Yani o arada kalan meblağ bize koyar mesela. O yüzden biz de ne yapalım ne yapalım diye düşünürken şöyle bir durum oldu.
Evet, şimdi şöyle başlamak gerekirse e, İzmir Torbalı'dan bir ablamız bana ulaştı. E, hatta İstanbul'a gitmeden önce ulaştı ve ulaştıktan sonra biz sürekli irtibatta kaldık. Konuştuk, bayağı bir sohbet ettik. E, ablamız bana beraber güzel işler yapabileceğimizden bahsetti. E, elinin her şeye, yani hamur işine, işte turşudur, odur budur, aklınıza ne gelebiliyorsa hepsinin elinden geldiğini söyledi. E, ve bana da beraber bu işi çok güzel bir şekilde yapıp başaracağımızdan bahsetti. Yani açıkçası bu fikir de bana çok makul geldi.
Onların da Muğla'ya göçme hayali varmış. Yani o şekilde düşünüyorlarmış. Karı koca emekli çiftler. Serpil ablamız ve Uğur abimiz.
Evet.
Özlem konuştu daha doğrusu. Hani Serpil abla demiş ki hani doğal ürünler olabilir. Hani böyle ekmekler olabilir. Un mamulleri, hani gözlemeler çevredeki yakınlara satılabilir. Doğal ürünler yine internet üzerinden, sayfalardan satı, hani satma işine şu an yapanlar var biliyorsunuz. Bunu aslında biz en başından beri istiyorduk.
Evet.
Hatta bizim röportaj için videolarımızı çekmeye geldiklerinde bile söylemiştik zaten. Normalde biz hani köye göçme amacımız, e yine şunu da söyleyeyim. Bu arada hayvan almayacağız diye, hayvan bakmayacağız diye bir şey yok. E yine hayvanımız da olacak çünkü bunun içine hani sütümüz, peynirimiz falan da girmesi gerekiyor.
Tabii.
Peynir falan da yapılacak çünkü. Onun için hani keçi mesela sütü iyi olan iki üç tane mesela Halep diye biliyorum ben. Halep keçisi mesela alabiliriz, iki tane keçi. O da sütlerinden yararlanmak için. Hani tamamen üretmek için değil, sütlerinden yararlanmak için. Biz de çünkü bunu istiyorduk ilk geldiğimizden beri. Yapsak mı yapmasak mı Özlem, ama nasıl yaparız? Bir de şüphe duyduk şimdi, ikimiz becerebilir miyiz?
Yani evet, biraz şey yaptık açıkçası, çekindik. E, çünkü hani doğal ürün işte yapıp satmak, hani becerebilmek, hani çok böyle ikimizin başarabileceği bir şey yoktu. Ha, yapıyoruz mu? Evet yapıyoruz ama hani büyük çaplı bir şekilde cesaret edemiyorduk açıkçası.
Evet. Ya satma konusunda satarım. Hani ben satarım ama baktığınızda Özlem'in yanında en azından bir bayan daha olması gerekiyor ki hani bunları çekip çevirebilsinler.
Evet.
Çünkü gerçekten kolay işler değil. Yani bir kazanda kapya biber kaynatmak, hani bir salça yapmak, ne bileyim bir tarhana yapmak, bunlar tarhana sermek, bunlar kolay işler değil.
Evet.
Sonunda geçen yine Serpil ablamız aradı.
Ne yaptınız, ne düşündünüz diye. Biz de abla dedik hadi girelim bari bu işe.
Evet.
Yapalım bir şekilde. Ufak böyle bir köy gibi bir şey düşünüyoruz aslında. Benim normalde hedefim o. Biliyorsunuz söylemiştim size. Yani böyle bir arsa kiralayıp atıyorum üç beş dönüm bir arazi kiralayıp senelik kiralayıp orada böyle ufak üç beş tane izci çadırı gibi çadırlar. Ortada böyle bir banyo, tuvalet, duş tarzı. Onun içinde böyle bir konseptle ekili bir alan yapılacak. Ekili alanın içinde mesela gelen misafirler sebzelerini toplayıp satın alıp oturup yiyebilecekler doğal olarak. Yani ızgaralarını yapabilecekler ayrı bir bölüm. Yani böyle bir düşüncem var benim normalde. Şimdilik öyle bir şeye girmiyoruz ama en azından buna bir adım atmak oluyor baktığın zaman.
Tabii.
Doğal ürün işine girmeye çalışıyoruz.
Yani öyle birden hani içine atlamayacağız. Ee, yavaş yavaş Serpil ablamız da buraya yerleştikten sonra e, kafa, evet.
Doğal ürün için, doğal ürün için atlıyoruz ama şu an.
Aa, tabii ki onun için e, Gökcan'ın o söylediği plandan bahsediyorum.
Onun için atlıyoruz.
Hani şu an ilk etapta değil ama en azından hani Serpil ablayla böyle güzel bir şekilde anlaşıp güzel güzel satışlarımızı yaptıktan sonra tabii ki de sonuçta e, güzel bir yol izledikten sonra büyüyeceğiz İnşallah Allah'ın izniyle.
Yani.
Büyüdükten sonra tabii ki de Gökcan'ın o planı çok güzel bir plan. Onu da inşallah ele geçiririz.
Ve sonuç itibariyle Serpil ablamız ve Uğur abimizle konuştuk, anlaştık. Yani böyle bir iş yapmaya karar verdik. İnşallah Allah izin verirse güzel olacak diye düşünüyoruz. Çünkü Özlem'in de mesela şöyle bir şey var. Hani sonuçta İstanbul'da yaşadık. Hani fazla bu tip şeyler bilmese de ama bir kere yaptığı zaman ikinci, üçüncüyü devam ettirebiliyor.
Evet,
Yani sonuçta biz İstanbul'da gidip de bir tarhana yapmadık. Yani yalan mı yapmadık?
tabii. Yok, doğru.
Yani bir salça yapmadık. Bir ne bileyim kahvaltılık sos mesela, cevizli fındıklı kahvaltılık sos mesela, bunlar da olacak. Satışlarımız bunları yapmadık. Yani yaprak toplayıp salamura yapmadık.
Ya onu bir tek biz değil aslında. Evet evet yani şehirden köye göç edenlerin aslında hemen hemen hiçbiri zaten şehirdeyken bu tarz şeyler yapmamıştır.
Burada, orada. Tabii.
Hani öyle kektir, börektir onları geçiyorum.
Ha, yaşça büyük olanlar yapmıştır.
Ha o ayrı evet.
Küçüklüğünde annesiyle babasıyla köy. Çünkü insanların çoğu kesimi hani köyden göçtükleri için İstanbul'a bilerek göçmüşlerdir.
Tabii evet.
Yani bizden büyük insanlar mesela Serpil ablayla Uğur abi gibi.
Evet.
Onlar mesela Afyonlular bu arada. Hani orada yapmışlardır köyde annesi babasıyla.
E, tabii o ayrı bir konu zaten.
Ama mesela ben şehirde büyüdüm. Özlem de şehirde büyüdü. Onun için hani bizim yaşımızdaki insanlar yapmadan gelen insanlar. Bugün normalde ben dışarı ev bakmaya çıkacaktım.
Yani büyük ihtimalle.
Serpil ablamız acil bir şekilde gelmek istiyor buraya. Hani bir an önce buraya gelmek istiyormuş. Hem bizi görmek istiyor, hem bir an önce taşınmak istiyor. Bir an önce bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani kalkınmaya başlamak istiyoruz. Çünkü iki tarafta olacağına inanıyoruz.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Bir elin nesi, nesi var? iki, üç, dört elin sesi var demişler. Yani bu Ciddi anlamda topluluk olarak yapıldığı zaman daha güzel yapılacak işler oluyor, çıkıyor ortaya. Saygı ve sevgi çerçevesinde olduğu sürece.
Tabii ki.
Bakalım inşallah güzel olacak ya.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Belki hani takipçilerimiz diyebilir hani daha işte bir aylık görüştüğünüz hani insanlara nasıl güveniyorsunuz diye. Biz Serpil ablamızla bir aydır görüşmüyoruz. Nereden baksanız köye yerleştikten sonra Serpil ablamız bizi ilk günden beri takip ediyor ve sürekli hani mesajlaşıyorduk.
Tabii oldu.
Sonradan numaralarımızı aldık ve görüşmeye başladık telefondan.
Evet.
Hani o yüzden o aramızdaki güven sağlandı diyebilirim.
Ama İstanbul'a gitmeden önce kafasına bir anda tak edip aradı yani.
Evet, evet.
O da bir gerçek.
Ha, tabii bu konuyla ilgili daha yeni yani bir ay önce İstanbul'a gitmeden önce konuştuk. Ama tabii ki de daha öncesinde de güzel sohbetlerimiz oldu, telefonlaşmalarımız oldu. O yüzden bu konuda da e, sıkıntı yok.
Bizi de düşünerek, bizi de düşünerek böyle bir şey yapıyor şu an. Ya oğlum diyor, sizin de işiniz yok. Hani şeyiniz yok. Bizim de Muğla hayalimiz var. Gelelim ve de hep beraber bir iş kuralım bari. Hani sizin de hani bir fazla bir geliriniz yok, şeyiniz yok. Bari de hep beraber yapalım. Kalkalım, yürüyelim.
Evet.
İnşallah öyle de olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü benim altıncı hissim kuvvetlidir. Hani ben bir şey olacağı zaman, iyi veya kötü bir şey olacağı zaman hemen hemen bir şeyler hissediyorum.
Evet.
Öyle oluyor. Yani kötü olacağı zaman kötüyü mesela hissediyorum çoğu zaman. İyi de hissediyorum. İnşallah güzel olacak. Güzel yerlere geleceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Yani Serpil ablamız hatta e, Gökcan'a işte oğluşum diye <laughs> hitap ediyor. <laughs> Yani çok candan, e, çok e, cana yakın bir ablamız gerçekten.
Evet.
İyi anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel işler yapabileceğimizi de düşünüyorum. Ee, yani bunun için aslında ben çok istekliyim yani. Gökcan da istekli, ben de istekliyim. Yani bu işin içinden e, kalkacağımızı düşünüyorum. Tabii bunların hepsinden önce e, Serpil ablamıza ve Uğur abimize bir ev bakıyoruz şu an. En azından bize yakın bir yerlerde bir ev.
Evet. Burada Güzelyurt Mahallesi'nde oturuyoruz. Burada Güzelyurt Mahallesi'nde bize çok yakın olması gerekiyor. Çünkü sürekli çalışacağımız için, sürekli işler yapacağımız için yürüme mesafesinde ya da en azından bisikletle ya da motosikletle gitme mesafesinde olması gerekiyor.
Evet.
Buralarda olması gerekiyor. Onun için şu an arama aşamasındayız. Bakıyoruz inşallah birkaç güne. Şu biliyorsunuz yağmurlar başladı dün gece itibariyle. Yağmur bastı bahçemizi, su bastı komple. Şu an az önce videonun başında gördünüz ama bu çekmiş haliydi.
Evet.
Dün gece eğer görseydiniz bahçeyi, yani herhalde psikolojiniz bozulabilirdi. Çünkü o gördüğünüz havuz mavuz hiç gözükmüyordu. Videoda gördüğünüz bisiklet nereden baksan koltuğunun oraya kadar gelmişti su. Abartmıyorum size. kırk kırk beş santim bahçe suyun içindeydi. elli santim belki de yani.
Evet.
O dereceydi.
Ya havuzun, evet, havuzun taşları falan da gözükmüyordu.
Nasıl çekti, nasıl etti bilmiyorum.
Böyle komple sanki önümüzde bir göl varmış gibiydi ve şoka girdik yani.
Nasıl çekti, nasıl çekti bilmiyorum. Yeşil alan hiç gözükmüyordu.
Evet.
Oralar çekti, bu taraf kaldı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani biz bunları duyduk ve gördük yani. Onun için söyleme, söylemek istedim yani. İçime dert oluyor.
Çok hani farklı sayfalara, farklı kişilerin çekilen sayfalarında okudum da bana takipçilerim olarak atanlar da var. Yok işte hayvan alacaklardı, hayvan da almıyorlar. Hani bunlar koyun alacaklardı. Hani bunlar yalan söylüyorlar. Bunlar evciliğe gelmişler. Yani bir bir tanesi yazmış. Bunlar evcilik oynamaya gelmişler. Tabii ben üç tane çocuğumla evcilik oynamaya geldim zaten buraya köye. İstanbul'dan. O da ayrı bir dava. Üç çocuğu alacağım sırtıma, evcilik oynamaya geleceğim buraya. Mantığa bakar mısın? Evcilik oynamaya gelsem bekar olsam ev diyeceğim. Tamam evciliğe geldik Özlem'le evcilik oynamaya geldik yani takılıyoruz buralarda. Öyle bir dava yok. Öyle bir şey yok. Biz burada buraya bir hayat kurmaya geldik. Sonuçta burada bir hayatımız, hayatımızı yaşamaya geldik. Hani yeni hayat kurmaya geldik. İstanbul'un o, o kalabalıktan, o curcunadan sıkıldığımız için biz daha sakin bir yere göçtük. Buradan bunları da söylemek istedim. Hani içine dert oldu mu derseniz içime dert olmadı. Niye içime dert olmadı? Demek ki doğru yoldayız. Gidiyoruz ki arkamızdan bu şekilde konuşanlar var. İzlemek istemiyorsa çoğu insan izlemeyip tek bir tuşla bastığı zaman abonelikten çıkıp bizi izlemeyebilir. Yani bu da çok basit bir şey.
Tabii ki.
Abone olmak istemeyenler çıkıp abone olmayabilir. Bizi izlemeyebilir. Yanlış görüyorlarsa. Yine bazı yani yorumlarda gördüklerimizin üstünden yine konuşuyorum. Farklı sayfalara yazılanlar. Yazıyorlar ki işte neymiş sürekli sevmiyoruz biz bu aileyi, izlemiyoruz. Takipten çıktık ama sürekli karşımıza çıkıyor. Çıkarız çünkü biz bir YouTuber'ız. Yani baktığınız zaman karşınıza çıkmamız gayet normal değil mi? Sonuçta bir köy içeriği izliyorsanız siz köy diye yazdığınızda bizim çıkmamız normal bir şey yani. Çünkü biz köy içerikleri üreten normal bir YouTuber'ız.
Evet, yani bir de şunu eklemek istiyorum aslında sırası gelmişken. Ee, şimdi insanlar bizi bazı hani yorumlarda ben de okuduğuma göre izlemek istemiyorlar, takipten çıkıyorlar, görmek istemiyorlar ama nedense her yaptığımız işi biliyorlar. Bu nasıl iş?
Takip ediyor çünkü.
Heh. Yani madem istemiyorsunuz, evet madem istemiyorsunuz, madem takip etmiyorsunuz, bizim neler yaptığımızı nereden biliyorsunuz?
Takipten çıkıyor ama takip ediyor.
Bu yüzden bence böyle boş yorumlara hiç gerek yok.
Açık ve net tek cevap. İzleme kardeşim, izleme, izleme.
Evet. Yani.
İzlemek istemiyorsan, bizi sahtekar buluyorsan ya da bizim hareketlerimizi ya da yaptıklarımızı sahte buluyorsan ya da ne bileyim yani ben bunu artık gerçekten hani şurama kadar doldum derler ya, doldum. Yani yani doldum yani baktığınızda birkaç kişiyi zaten şöyle söyleyeyim. Birkaç kişi hakkında suç duyurusunda bulunduk.
Evet.
Adliyeden, mahkemede suç duyurusunda bulunduk. Bunu videosunu çekecektik ama sizin böyle canınız sıkılmasın diye çekmek istemedik. Hani böyle böyle yaptık biz diye söylemek istemedik ama artık hani geldi. Bizim hakkımızda konuşmayın. Konuşacaksanız da konuşun. Yani gelin yüzümüze konuşun.
Yani arkamızdan konuşacağınızda gelin yüzümüze konuşun, düet yapalım. Birlikte konuşalım. Gerek yok çünkü biz kendimizi bildiğimiz için siz bize nerede ne yazarsanız bizim umurumuzda dahi olmuyor. Çünkü biz kendimizi biliyoruz.
Yani.
Allah da bizi her yerde olduğu için görüyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Bizi karalama çalışmalarına istediğiniz kadar girebilirsiniz. Ama dediğim tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bizim sahte olduğumuzu ya da bizim buraya evcilik oynamaya geldiğimizi ya da ne bileyim bizim böyle bir şeyler yapıp insanların duygularıyla oynadığımızı onu bunu neler yazıyorlar ya. Düşünüyorsanız izlemeyin kardeşim. Açık ve net. Ben dostuma dostum derim. Düşmanıma da düşmanım derim. İzleme düşmanım o zaman. İzleme beni ve eşimi, benim kanalımı izleme o zaman. Bu kadar basit. Ama sen beni takipten çıktım diyorlar. Abonelik, abone değiliz ama karşıma çıkıyor. E karşına çıkar. Ben çünkü YouTuber'ım. Ben köy içerikleri üretiyorum. YouTuber'ım. Karşına köy yazdığın zaman çıkmam normal. O zaman köy videoları izleme. Ya da benim videom geldiği zaman niye açıp izliyorsun o zaman?
Yani.
Karşına çıkıyorum da her şeyimi de biliyorsun. Her şeyini de biliyorsun. Bayağıdır izlemiyormuşlar bizi. Yazanlar bayağıdır bizi izlemiyor. Hele bir tane yazmış. Bayağıdır izlemiyoruz. Ama nedense başka bir yorumunda gördüm. İstanbul'a gittiler. Göya düğün için bir tane düğün videosu yok. Bak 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 bak. Açıklamasını da yaptım. YouTube'dan da Instagram'dan da. Instagram'da düğün videolarımızın çoğu var. YouTube'da da Özlem'in kınada çekilen bir fistanlı videosu var. Fotoğrafları da var. Neden koymadığımızı da söyledim. Çünkü çektiğimiz içeriklerin hepsinde müzik vardı. Hepsinde sanatçı müzikleri olduğu için mesela bir videosunu short olarak koydum. Ama sadece kemençe çalıyordu. O yüzden koydum. Diğerlerinin hepsinde sanatçı geldiği için sanatçı müzikleri var. O yüzden telif yememek için koymadık.
Evet.
Bu da gayet normal bence. Eğer kötü, kötüleyeceğini Instagram'a geçseydin görürdün zaten.
Düğün ve ha evet, düğün ve kına videolarını merak edenler lütfen Instagram adresimizden görebilirler. YouTube'da da görebilirler.
YouTube'da da var senin short videon zaten.
Shorts video olarak. Ee, evet, merak edenler oradan bakıp görebilirler yani.
Merak etme, zaten hepsini görüyorlar. Yani o lafta olduğu için onların hepsi.
<laughs> Evet.
Bu arada tekrar sizden özür dileriz. Can yoldaşlarımız, can dostlarımız. O yüzden hani sizi üzmek ya da kırmak amacımız asla değil. Size, size, size karşı bir söylenen bir şey zaten şu an asla yok. Bu biliyorsunuz arkamızdan işimizi iyi yaptığımız için bu aralar videolarımız fazla yok. Farkındayız. Ama daha çok gelecek. Hele şu işe bir başlayalım bu hafta var ya. Yani bunun devamı tamamen gelecek videolarda. Gerekiyorsa her gün bir video olacak. Ama şunu söylüyorum. Bu tamamen bizim can dostlarımıza değil. Arkamızdan Bizim arkamızdan kuyumuzu kazmaya çalışan insanlar. Bunların da zaten kim olduklarını çoğu insan açık ve net biliyor. Yani kendileri başaramadıkları için, kendileri yapamadıkları için birkaç hesapla, birkaç fake atlan ya da başka tanıdıklarının gerçek hesaplı, gerçek hesaplar da var aralarında. O gerçek hesapları zaten bundan bir ay öncesinde, bir yirmi gün öncesinde adliyede suç duyurusunda bulunduk. Yakında evlerine mahkeme kağıtları gider. Belki de gitmiştir. Davalarımız açılmış olarak gözüküyor zaten baktığımızda E-Devlet'ten.
Evet.
Gözüküyor. O yapamayanlar çevresindeki insanları kullanıp bu şekilde karalama çalışması yapıyorlar. Evet, bence daha fazla bu işler hakkında konuşmaya gerek yok.
Evet.
Bundan sonraki videolarımızda icraatlarımızı göreceksiniz. Ablalara bir an önce ev bulmam lazım. Yağmur yağdığı için çıkamadım bugün. İnşallah yarın yağmaz. Ama tabii ki salıya kadar yağmur gösteriyor normalde.
Evet, bakalım artık.
Ya az yağsa sıkıntı yok, yine bakarım ama dün geceden beri bir felaket bir yağmur yağdı. Felaket bir yağmur yağdı. Her şey uçtu. Her şey dağıldı. Çitler mitler hep yıkılmış falan, hani bayağı bir bahçede işimiz var. Evet dostlar, can dostlarımız, sevdiklerimiz. Bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.